Merhaba, bu videomuzda MSI Nightblade MIB oyuncu bilgisayarını tanıtıyoruz. Nightblade bir masaüstü bilgisayarın sahip olması gereken her özelliğe ve performans anlamındaki bütün güce sahip. Tek farkı sadece çok daha minik, çok daha kompakt olması. Aslında tasarım amacı sadece yanınızda direkt taşımanız için değil ama olur da bir gün o gücü, o performansı bir masaüstü bilgisayarı yanınıza taşımak yerine Nightblade yanınıza alıp istediğiniz yere, istediğiniz turnuvaya, arkadaşlarınızın evine ziyarete gidebilir ve oyun keyfinizi çok daha geniş alanlarda yaşayabilmeniz için tasarlanmış bir cihaz. Peki toplama bilgisayar mı yoksa hazır sistemler mi? Bunlar aslında 1990'lardan bu yana hayatımıza giren bilgisayar çağından sonra hep sorduğum sorulardan biri. MSI burada aslında Nightblade'de bu sorunun cevabını şu şekilde veriyor. Siz eğer bu Nightblade'in içerisinde var olan sistemleri kendiniz toplarsanız toplayabilirsiniz ama ben toplayıp size sunarsam işte bu kompaktlıkta, bu miniklikte aynı gücü çok daha uzun süre, çok daha uzun kaliteli ve dayanıklı bir şekilde size sunabilirim diyor aslında ve Nightblade de gerçekten bu söylenenleri oldukça başarılı bir şekilde yapıyor. Nightblade'in içerisinde 7. nesil Intel Core i5 7400 işlemci bulunuyor. Bu işlem gücünün arkasında 8 GB'lık bellek kapasitesi, 1 TB'lık da depolama gücü bulunuyor. Nightblade'in içerisinde bulunan ekran kartı Nvidia GeForce GTX 1050 Ti. Dolayısıyla özellikle 1080p'de yeterli performansı elde edebiliyorsunuz bugün bu kart ve bu işlem gücü sayesinde. Fiziksel yapısına baktığımız zaman oldukça küçük olduğunu zaten fotoğraflardan da görebiliyorsunuz, videodan da görebiliyorsunuz. Kasalarda kullanılan boyut birimi olarak litre bazında baktığınızda 10 litrelik bir kasa ve bütün sistem dahil 6 kilo ağırlığında. Nightblade'in oldukça sade ve MSI'ın sistemlerinde koruduğu o çizgisel bütünlüğü oldukça başarılı bir şekilde gösterilmiş. Dizayn anlamında oldukça başarılı. Zaten küçük kompakt bir yapısı olmasından dolayı da bütün bu bütünlüğü koruyan işlevsellik tercih edilmiş. Hemen ön tarafında bir adet DVD writer optik okuyucu var. Yine ön tarafta bu sefer ön tarafın yan tarafında açma kapama tuşlarının hemen altında bir adet USB Type-C, bir adet de USB 2.0 ve mikrofon ve kulaklık giriş çıkışları mevcut. Arka tarafa baktığımız zaman arka tarafta da oldukça zengin içerikli bağlantı noktaları görüyoruz. Üzerinde 6 adet USB port var hemen arka tarafta. Bunların 2 tanesi USB 2.0, 4 tanesi USB 3.1. Yine ses giriş çıkışları ve görüntü için gerekli olan bütün giriş çıkışlar mevcut.
Üzerinde tabii ki Ethernet bulunuyor. Buradan kablolu bir şekilde internete bağlanabiliyorsunuz. Eğer kablolu bağlantıyı tercih etmiyorsanız da Wi-Fi AC teknolojisi sayesinde kablosuz bir şekilde internete bağlanabilirsiniz. Ama burada kablolu bağlantıyı tercih ederseniz de MSI'nin geliştirmiş olduğu Killer Ethernet teknolojisi sayesinde eğer herhangi bir oyun oynuyorsanız, internetten online bir oyun oynuyorsanız da Killer Ethernet sayesinde bilgisayar burada önceliğini oyuna vererek çok daha akıcı ve hızlı online oyun deneyimini yaşamanıza imkan sağlıyor. Nightblade bugün zaten baktığınızda hazır bir sistem olarak oldukça yeterli bir sistem olarak karşımıza çıkıyor ama arzu ederseniz siz birkaç yıl sonra güncellenen ve yenilenen teknolojiye ayak uydurmak adına bu sistemi kendiniz upgrade edebilirsiniz. Dışarıdan aldığınız ekstra parçalarla şu anki halinden çok daha o günkü teknolojiye göre ileri teknoloji haline getirebilirsiniz. Sistem hazır bir şekilde, kurulu bir şekilde size geliyor. İçerisinde Windows 10 ile birlikte geliyor. Siz prize takıyorsunuz, gerekli işlemleri, ayarlamaları yaptıktan sonra hemen kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Kompakt yapısıyla size sağlamış olduğu performans ve gücüyle, MSI'nin size sunmuş olduğu teknolojileriyle birlikte hazır bir sistem olarak karşımıza çıkan ve gerçekten oldukça minik ama bir o kadar da büyük işlere imza atabilen bir teknoloji. MSI Nightblade. İşte siz de bu teknolojiden faydalanmak istiyorsanız buradaki minik arkadaşımız istediklerinize oldukça güzel bir şekilde cevap verecek.